Merhaba arkadaşlar, şu an birazcık odun kesmeye geldim. Bakıyorum. Aa, bir saniye, o kapı değil mi? Bir saniye bir bakayım. O kapı olması lazım. Bir saniye. Kapı mı? What? İçeride bir şey var galiba arkadaşlar. Bir saniye. Of, netherite set. İçinde var. Aa, hiçbir şey yokmuş. Neyse, ilerliyoruz. Of, buralar iyiymiş oğlum burayı. En iyisi biz burayı sığınak olarak kullanalım ya. Aa, burada bir şeyler yaratabiliyoruz. Of, burada şeyliymiş oğlum, bir de bak full doldurmuşlar. Bir de bu şey bak, mekanizma kurmuşlar bak. Bunu basınca buna bu çalışıyor. Buradan su döküyor. Bunlar da gidiyor. Başka bir şey var mı? Araştıralım. Yani burası benim olsun. Bir sonraki videolarda bunu şey yapalım. İyiymiş buraya, en iyisi ben bir dahakine kullanayım. Bir dışarıya bir daha bakmak istiyorum. Bakayım. Of, bu ne? Speak, bekle, burası neydi bunun ismi? Of, buraya bir gitmemiz lazım. Bir sonraki videoları izleyin ki buraya gittiğimizi görelim. Şu an sıfır başlayan değilim. Birazcık oynadım. Burayı ilk defa buluyorum. Enteresan bir şekilde. Arkadaşlar, bir sonraki videolarımızı izlemeyi lütfen unutmayın. Bakın, bir sonraki videolarımızda şuraya atak yapacağız. Bak, her şeyimizi toplayıp. Duydunuz mu? Ey, çok zor olacak. Neyse hadi. Bay bay.